Hayırlı akşamlar değerli okurlar. Sufilere göre evlilik ve bekarlık meselesini okuyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim. Denilmiştir ki nefs öyle bir şeydir ki sen onu meşgul etmezsen o seni meşgul eder. Genç mürit amele devam ederek nefsini ibadete alıştırdığı zaman nefsin havatırı azalır. Dervişin ibadetle meşguliyetinin semeresi herkese hüsnü muamele etmeyi sevmek ve hüsnü muameleyi çoğaltmaktan hoşlanmaktır. İbadetle meşguliyet ona amelde dirlik, düzenlik ve kolaylık kapılarını açar. Eşini düşünmek suretiyle kederlenmediği için kıskanılacak bir manevi hal ve dereceye yükselir. Dervişin gönlünde eş düşüncesine yer vermemesi, bekarlığında riayet edeceği hüsnü edepten biridir. Mürit gönlüne bu düşünce düştükçe tevbe ederek Hak Teâlâ'ya sığınmalıdır ki Allah Teala ona o anda azimete sarılma imkanı bahşetsin ve nefsine hakim olma gücü versin. Böylece tevbe ve hüsnü inabe sevabından hasıl olan kalp nuru nefs üzerinde tesir ederek nefsin istekleri sükunet bulur. Derviş, nefsinin evlilik sebebiyle düşebileceği zillet ve kötülükleri düşünür. Mesela meşru olmayan yollardan kazanç elde etme, eşine hakim olma ve korunma gibi külfetlerle gönlün meşgul olmasını evliliğin getirebileceği zorluklar olarak nefsine anlatır ve kendi kendini bu konudan iknaya çalışır. Abdullah bin Ömer radıyallahu anha, cehdül bela yani belanın en zorunun ne olduğu sorulduğunda çoluk çocuğunun çok, malın az olması diye cevap vermiştir. Şöyle bir söz vardır. Evlad-ı iyalin çokluğu iki fakirlikten biri, çoluk çocuğun azlığı iki zenginlikten biridir. Dervişin gönlüne devamlı surette evlenme düşüncesi arız olur. Namaz, zikir ve Kur'an tilaveti esnasında ruhunu daraltacak olursa, derviş bu durumda önce Cenab-ı Hakk'a sığınmalı, sonra şeyhine ve ihvana başvurarak durumunu onlara anlatmalı ve müşkilinin halli için onların dualarını talep etmelidir. Ölüleri ve dirileri, makberleri ve mescitleri ziyaret etmeli, içinde bulunduğu durumu küçümsememeli, evliliğe sevinçle adım atmamalıdır. Çünkü evlilik fitne ve tehlikedir. Nitekim Allah Teala, eşlerinizden ve evlatlarınızdan size düşman olanlar vardır. Onlardan sakının buyurmuştur. Böyle durumlarda derviş Hak Teâlâ'ya yalvarır, halveti esnasında onun huzurunda gözyaşı döker. Tekrar istihare yapar. Bu konuda Cenab-ı Hakk'ın kendisini muhayyer bırakacağı zamana kadar kendisine bekarlığa tahammül güç ve sabrı verilirse ne âlâ.
Bu durum onun kemaline ve sülûkunu tamamlamasına vesile olur. Bazen Allah Teala sadık müride doğrudan keşfen, bazen uykuda veya yakaza halinde kesin surette, bazen de haliyle ve kaliyle kendisine güvenilen bir zatın lisanı ile açıkça bekarlıktan men edildiği bildirilir. Basiret sahibi bir zatın işareti ve hakkı söyleyen bir kimsenin beşaretiyle evlenmesi tebeyyün etmiş müridin izdivacı bir tedbir ve destekten başka bir şey değildir. İşittiğimize göre Şeyh Abdülkadir el-Cili'ye sülahadan bazıları niçin evlendin diye sormuşlar. O da şu cevabı vermiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana evlen deyinceye kadar evlenmedim. Suali soran zat bu sefer, Resul sallallahu aleyhi ve sellem ruhsatı emreder. Halbuki sufiye yoluna sülûk edenler azimeti iltizam ederler demiş. Şeyh Abdülkadir'in buna ne cevap verdiğini bilmiyorum ama ben şahsen şöyle diyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhsatı emrederdi. Fakat onun ruhsatı emretmesi şeriat lisanı üzere idi. Hak Teâlâ'ya sığınıp fakrı ihtiyar eden istihare ile Allah'ın kendisini uykusunda keşfen ikaz buyurduğu kimselerin işi ruhsat üzere olamaz. Aksine böyleleri azimet erbabının yoluna girer. Çünkü hal ehlindendir, kal ehlinden değil. Benim bu düşüncemin doğruluğuna Abdülkadir el-Cili'den nakledilen şu söz delalet eder. Bir zamanlar evlenmek istemiştim. Fakat halimin bozulmasından korkarak evlenmeye cesaret edememiştim. Takdir olunan zamana kadar sabredince Hak bana iradelerini ve ilgilerini teslim eden hanım nasip etti ki bu sabrı cemilin mükafatıdır. Derviş sabırla Allah'ın kendisini sıkıntıdan kurtarmasını dilerse Allah ona ferahlık ve çıkış yolu ihsan eder. Nitekim Allah'tan korkana Cenab-ı Hak bir çıkış yolu ihsan eder ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır buyurmuştur. Dervişin seyr-i sülûkunu tamamladıktan, dua ve tazarrularda bulunarak kendisine evlenme konusunda Hak Teâlâ'dan izni ilahi varid olduktan sonra evlenmesi nihai sınırdır. Derviş, izni ilahinin vüruduna kadar sabredemeyip dua ve tazarru ile bütün gayretini sarf ederse, bazen Allah'ın lütfuna uyar, hüsnü niyetinden, sadakatinden ve ilticasından dolayı inayet-i ilahiyeye mazhar olur. Böyle bir dervişin dayanağı Rabbidir. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh'ın şöyle buyurduğu naklolunmuştur. Gencin ibadet ve zühdü ancak evlenmek suretiyle kemale erer. Sadık müritler nikah yolunu gözü kapalı değil basirette seçerler. Onların nikahtan maksatları nefsin ateşini söndürmektir. Manevi olgunluğa ermiş sufilerin ve ilimde rüsuh kesbetmiş alimlerin de evlenmelerinin kendilerine göre özel sebepleri vardır. Çünkü böylelerinin nefisleri uzun mücahede, murakabe ve riyazattan sonra itminana ermiş, kalpleri sekinet bulmuştur.
Bu saydıklarımız Sufiye ilminin inceliklerindendir, bilesin. Onlar, nefse hazlarını tattırmak için mübah olan nikahta bir beis görmüyorlar. Çünkü nefislerin hastalıkları kendilerine ilaç oluncaya kadar arzularına zıt gitmeye devam edilir. Sonunda mübah istekler ve meşru zevkler ona zarar vermez hale gelir. Azimetlere karşı gücünü azaltmaz olur. Tezkiyeye ermiş nefisler, nasibi olan hazlara eriştiğinde kalplerin inşirahı artar. Dervişlerden birini şöyle derken duymuştum. Nefis kalbe, sen yemekte benimle olursan ben de namazda seninle olurum der. Bu hal ancak alimi Rabbanilere yakışan değerli ahvalden biridir. Nice iddiacılar vardır ki nefislerindeki bu tip iddiaları sebebiyle helak olmuşlardır. Alimi Rabbani için nikah, derecesini artıran fakat eksiltmeyen bir vesiledir. Kulun ilmi kemale erince eşyadan istifade eder ama eşya onun bir şeyini eksiltmez. Ulemadan biri, halktan birinin Sufiye'ye dil uzattığını duyunca sordu. Onların senden neleri noksan? Çok yiyorlar. Onların acıktığı kadar sen de acıksan, sen de onlar kadar yersin. Çok evleniyorlar. Onların namusunu ve gözlerini haramdan koruduğu kadar sen de koruyabilsen, sen de evlenirsin. Daha başka, güzel sese ve söze kulak verip sema yapıyorlar. Eğer sen de baktığına onların nazarıyla bakabilsen, sen de sema edersin. Peygamberler tarihi ile ilgili bir kıssada şöyle anlatılmıştır. Kendini ibadete vererek zamanın insanları arasında seçkin bir mevki kazanan bir abid vardı. Onu devrin peygamberine anlattılar. Devrin nebisi, evet, eğer bu zat bir sünneti terk etmemiş olsaydı gerçekten abidlik mertebesine yükselirdi dedi. Bu sözü duyan abid gayrete gelip doğruca devrin nebisine giderek, sünneti terk ettiğimden dolayı ibadetimin bana hiçbir faydası olmayacak mı diye sordu. Nebi ona, evet, çünkü sen evlenmeyi terk etmişsin buyurdu. Abid, ben evlenmeyi kendime haram kıldığım için terk etmedim. Benim kendi kendime evlenmeyi yasaklayışı hiçbir şeye malik olmayan bir fakir oluşumdandır. Ben halkın iyali durumundayım. Halkın bir kere biri, diğer defasında biri beni yedirip içiriyorlar. Ben bana sıkıntı verecek, işimi zorlaştıracak biriyle evlenmekten hoşlanmam dedi. Devrin nebisi, seni evlenmekten men eden bunlar mı diye sordu. Abid, evet dedi. Nebi, ben seni kızımla evlendireceğim dedi ve onu kızıyla evlendirdi. Abdullah bin Mesud şöyle derdi. 10 günlük ömrümün kaldığını bilsem yine evlenmek isterdim. Ta ki Rabbimin huzuruna bekar olarak çıkmayayım.
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakîm'inde hiçbir bekar peygamberin adını zikretmemiştir. Yahya bin Zekeriya aleyhisselam sadece sünnet olduğu için evlenmiş fakat zevcesine yaklaşmamıştır. İsa aleyhisselam kıyamete yakın yeryüzüne indiğinde evlenip çoluk çocuk sahibi olacaktır. Şöyle buyurulmuştur. Evlinin 2 rekat namazı, bekarın 70 rekat namazından daha eftaldir. Bize Şeyh Tahir bin Ebu'l-Fadl, Aişe radıyallahu anhadan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu haber vermiştir. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimi işlemezse ümmetimden değildir. Evleniniz. Çünkü ben diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla övünürüm. Sizden gücü yeten evlensin. Evlenmeye imkan bulamayan oruç tutsun. Evli olan sufinin vaktinin düzenini bozacak ve evradına mani olacak şekilde ailesiyle ihtilat ve muaşerette ifrattan sakınması gerekir. Çünkü bu konudaki ifrat, nefsi ve nefsin askerlerini güçlendirir, himmet ve enerjiyi zaafa uğratır. Haberde şöyle varid olmuştur. İnsanlar öyle bir zamana erecekler ki, onların helaki eşinin, ebeveyninin veya evladının elinden olacak. Onlar onu fakirlikle ayıplayacaklar ve ona altından kalkamayacağı yükler yükleyecekler. Bu sebeple o adam dinini alıp götürecek yollara saparak helake uğrayacak. Rivayete göre bir grup insan Yunus Aleyhisselam'ın yanına vardılar. O da onları misafir etti. Yunus Aleyhisselam içeri girip çıkıyor, hanımı da durmadan onu incitecek şeyler söylüyor, o ise susuyordu. Bu durum misafirlerin hayretini mucib oldu. Fakat işin aslını Yunus Aleyhisselam'dan sormaya çekindiler. Yunus Aleyhisselam onlar sormadan şöyle buyurdu. Çünkü ben Allah'tan "Ya Rabbi, ahirette beni neyle cezalandıracaksan onu bu dünyada çektir" diyerek bir talepte bulundum. Hak Teâlâ buyurdu. Senin cezan filanın kızıdır. Onunla evlen. Ben de evlendim ve gördüğünüz gibi bu cezaya sabrediyorum dedi. Evlilerin korkacağı gizli bir fitne de şudur. Ruhun cemal lütfunda sükunet bulur hale gelmesidir. Bu sükunet ruha bağlıdır ve zat-ı ilahiyeye bağlı olan ruhun sevgisine etki eder ve böylece mükâşefenin artış kapısı kapanır. Ruhtaki bu donukluğu hissetmek güçtür. Bundan sakınılmalıdır. Müşahede ehli olduğunu söyleyen bir gruba fitne işte buradan girer.
Helal yoldan sükûnet sevgiye methal olduğu zaman, bundan Cenab-ı Hakk'ın sevgisinin gerektirdiği vazifeleri yerine getirmede ruha bir durgunluk, bir tembellik arız olur. O halde bu sevgiyi gayrimeşru bir yolda arayan, sonra nefsinin sükûnetine aldanan ve şayet bu nefsin arzusu kabilinden olsaydı nefsi asla sükûnete ermezdi diyen kimse hakkında ne dersin? Nefs ebediyen bu durumda sükûnet bulmaz. Aksine ruhtan bu özelliği söker alır ve ruhu kendine çeker.